Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Çınazor kitabını anlatacağım. Ormanın tek dinozoru Çınazor ve dinozor diğer dinozorlarını arıyor diye iki kitap. Bu kitabın devamı bu kitap. O şekilde ilerliyor. O yüzden bence iki kitabı birlikte almanızı öneriyorum. Bu sarı kitapta şeyi anlatıyor. İşte bir orman içinde bir dinozor bir yumurtadan çatlayarak çıkıyor. İşte burada hayvanlarla birlikte, diğer hayvanlarla birlikte yiyor, içiyor, eğleniyor, güzel vakit geçiriyor. Ama diyor ki ya bu ormanda niye hiç kimse bana benzemiyor? Ve işte kendini bulma macerasını anlatıyor. Bu kitapta artık o yola doğru çıkıyor. İkinci kitapta artık kıta kıta dolaşıyor. Ben nerede yaşıyorum acaba diye. İşte arkadaşlarıyla vedalaşıyor ve yola çıkıyor. İşte geceleri korkuyor, işte timsahlarla karşılaşıyor, işte çöle gidiyor, sıcak geliyor hava, kutuplara gidiyor, donuyor falan. En sonunda kendi yuvasını buluyor. Güzel iki kitap. Tavsiye ediyorum. Bunun yayın evi yok galiba. Kendileri satıyorlar. Yeşildinozor.com diye. Kendi siteleri varmış. Orada da satıyor olabilirler. Ben sanırım Trendyol'dan almış olabilirim. Nereden aldığımı hatırlamıyorum. Yine linkini bulursam paylaşırım muhakkak. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.